Cansız varlıklar dahi kendisine iltimas ettiği, değindiği şeyle şeref bulur. Bakınız buna bir delil getireyim size yine. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ağaçtan bir hutbeliği var mıydı? Bak, bakın salih meclislerin cansız varlıkları dahi nasıl etkilediğine bir bakın. Onun için dost görüldüğünde Allah'ı hatırlatandır. Hadisin de bu olay bize açıklıyor aynı zamanda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ağaç kökünü hutbelik edinmiş. Medineli bir kadın Resulullah'ın böyle görünce oğlu da marangoz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ısrar ediyor. Ya diyor benim oğlum marangoz, bu eziyeti çekme. Sana bir hutbelik yapalım diye ısrarda bulunuyor. O da diyor tamam yap o zaman. Hutbelik yapılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeliğin üzerine çıkıyor. Kardeşler ağaç kökü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeliğin üzerine çıkınca hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Ya ağaç kökü salihlerin meclislerine iştiyak duymuş. Salihler kendisini terk ettiği için ağlıyor. Bizler cepheleri terk ettiğimizden dolayı ağlamıyor. İlim meclislerini terk ettiğimizden dolayı ağlamıyor. İlimden uzak durduğumuzdan dolayı sızlanmıyoruz, öyle mi? Bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir hayat? Neyse konumuza geri dönelim. Konu konuyu açıyor.